Koşullar insanı yaratmaz, sadece onu kendine gösterir. Epiktetos. Kaybeden olmak gerçekten kötü bir şey midir? Bu, olaya nasıl baktığınıza bağlı. Stoacı filozof Epiktetos, hayatta genellikle neyin peşinde koştuğumuz hakkında bazı değerli şeyler söylemiştir. Günümüz toplumunun zenginlik ve şöhret gibi başarının ayırt edici özellikleri olarak gördüğü unsurları, Epiktetos, uğruna yaşamaya gerçekten değer olan ve yalnızca içimizde bulabileceğimiz şeylerle karşılaştırıldığında önemsiz görmüştür. Sürekli başarı ve onay arayışının bizi çok daha üstün bir şeyi elde etmekten alıkoyduğunu gözlemlemişti. Başkalarının görüşleri de dahil olmak üzere güvenilmez dış koşulların kaprisleriyle değişmeyen esas mutluluktan. Ancak kaybeden biri olarak görülmekten o kadar korkuyoruz ki, başkalarının onayı karşılığında acı çekmeye hazırız. Bu nedenle, peşinden koştuğumuz ve uğruna büyük çabalar harcadığımız şeylerle ilgili olarak şu gerçeğe dikkat etmeliyiz. Ya içlerinde arzu edilir hiçbir şey yoktur ya da arzu edilmeyen daha baskındır. Bazıları gereksizdir. Diğerleri ise onlar için ödediğimiz bedele değmez. Ancak biz bunu açıkça göremeyiz ve bize gerçekten çok pahalıya mal olan şeyleri bedavaya aldık sanırız. Aptallığımız, satın almanın sadece nakit para ödediğimiz nesneleri ifade ettiğini düşünmemiz ve uğruna kendimizi harcadığımız şeyleri bedava hediye olarak görmemizle açıkça kanıtlanabilir. Bunlar için evlerimizi ya da çekici ve karlı bir mülkümüzü vermek zorunda kalsaydık, satın almayı reddederdik. Ama kaygı, tehlike, onur, kişisel özgürlük ve zaman kaybı pahasına bunları elde etmeye hevesliyiz. Her insanın hiçbir şeyi kendinden daha ucuz görmediği doğrudur. Bu nedenle tüm planlarımızda ve davranışlarımızda satılık malları olan bir fırsatçıya yaklaştığımızda nasıl davranmaya alışkınsak öyle davranalım. Arzuladığımız şey için ne kadar ödememiz gerektiğini görelim. Çoğu zaman hiçbir maliyeti olmayan şeyler bize en pahalıya mal olanlardır. Size peşinden koşmanın ve elde etmenin özgürlüğü elimizden aldığı birçok nesneyi gösterebilirim. Keşke bu şeyler bize ait olmasaydı da biz kendimize ait olsaydık. Şimdi bu kısmı iyi dinlemekte fayda var. Sadece kazanç söz konusu olduğunda değil, aynı zamanda kayıp söz konusu olduğunda da şöyle düşünmenizi isterim. Bu nesne yok olmaya mahkumdur. Evet, o sadece bir fazlalıktı. Onsuz da daha önce yaşadığınız kadar kolay yaşayacaksınız. Eğer ona uzun süre sahip olduysanız, doyana kadar kullandıktan sonra onu kaybedersiniz. Eğer ona uzun süre sahip olmadıysanız, o zaman ona bağlanmadan önce onu kaybedersiniz. Daha az paranız olacak. Evet ve daha az derdin olacak. Daha az dostun olacak. Evet ve daha az kıskançlık olacak.
Etrafınıza bakın ve bizi çılgına çeviren, gözyaşları içinde kaybettiğimiz şeylere dikkat edin. Bu şeylerle ilgili olarak bizi rahatsız edenin kayıp değil, kayıp düşüncesi olduğunu anlayacaksınız. Hiç kimse kaybettiğini hissetmez ama zihni ona öyle olduğunu söyler. Kendisine sahip olan kişi hiçbir şey kaybetmemiştir. Ama kendine sahip olma nimetiyle kutsanmış ne kadar az insan var. Ne kadar üzücü bir durum, çünkü paramızı dış mallara yatırarak onlara bağımlı hale geliyor. Mutlu ve özgür olma şansımızı kaybediyoruz. Epiktetos'a göre onun daha önemsiz şeyler dediği şeyleri bırakmaya istekli olmalıyız. Ve eğer bu toplumun gözünde tamamen kaybeden biri haline gelmemiz anlamına geliyorsa, o zaman bu ödemeye değer bir bedeldir. Bu video kendini ihmal etmeyi ya da kendine zarar vermeyi savunmuyor. Stoacı bir bakış açısıyla tam tersini anlatmaya çalışıyor. Epiktetos'un felsefesi, hayatta neyin önemli olduğunu belirlemenin farklı bir yolunu, kaybeden olma kavramını ve kaybeden olarak görülmenin neden kötü bir şey olması gerekmediğini gösteriyor. Kaybeden nedir? Biraz araştırma yaptım. Türk Dil Kurumu'nda kaybeden demek, bir işte, bir uğraşta başarısızlığa uğramak, yenilmek anlamına geliyor. Ardından gelmiş geçmiş en kapsamlı İngilizce sözlük olan Merriam-Webster sözlüğüne de baktım ve bize bu videonun konusuna tam anlamıyla uyan bir tanım sunduğunu gördüm. Şöyle yazıyor: yetersiz veya başarılı olamayan kişi. Ancak yetkinlik ve başarı bakanın gözündedir. Bir kişi ne zaman yetkin olur? Bazı insanlar bir kişiyi yetkin olarak görürken, diğerleri aynı kişiyi yetersiz olarak görebilir. Aynı şey başarı için de geçerlidir. Bir kişi ne zaman başarılıdır? Çiğ köfteci gibi küçük bir işletme kurmak ve işletmek birçok insan için başarıdır. Diğerleri içinse başarı, insanları başka bir gezegene yerleştirmek anlamına gelebilir. Yetkinlik ve başarı tanımları, belirli sosyal ortamlara ve nüfusun sektörlerine ve ayrıca kültür ve dine bağlı olarak zamanın ruhuyla birlikte sürekli değişmektedir. Dolayısıyla kaybeden kavramı oldukça akışkan, muğlak ve temelde diğer insanların ondan ne anladığından başka bir şey ifade etmez. Ancak bu kaybedenlik fikrini günümüzün tüketimci, kapitalist toplumları bağlamına yerleştirdiğimizi varsayalım. Bu durumda bunun dışsal şeyleri, özellikle de para ve şöhreti elde etmekle derinden bağlantılı olduğunu görürüz. İnsanlar tam olmak için neye ihtiyaç duyduklarına dair belirli bir genel resme sahiptir ve bu resim her kesime göre değişir. Birçoğu için bu, iyi maaşlı bir iş, iyi görünümlü bir eş, iki üç çocuk ve otomatik vites bir arabadan ibarettir. Diğerleri içinse bu resim, sosyal medyada geniş bir takipçi kitlesine ve arzu edilirliğin kanıtı olarak hizmet eden geniş, ilginç bir sosyal çevreye sahip olmayı içerir.
Peki ya genel resme uymuyorsanız? O zaman bir eziksiniz, kaybedensiniz, yeteneksiz ve yetersizsiniz. Genel olarak arzulanan şeyi elde etme konusunda beceriksizsinizdir ve bu nedenle hayatta başarılı olamazsınız. Ne kadar trajiktir ki kaybeden olmak çifte darbe demektir. Bu sadece başkalarının gözünde başarısız olduğunuz değil, aynı zamanda bu nedenle alay konusu olduğunuz anlamına da gelir. Ama en başta sahip olmamız gereken şeye sahip olmak ne kadar arzu edilir bir şeydir ve sahip olmadığımızda alay konusu olmak ne kadar kötüdür. İşte tam burada Epiktetos devreye giriyor. Biz ne istiyoruz? Maddi mallar, aşırı zenginlik veya Instagram şöhreti bizi neden bu kadar cezbediyor? Hükümetin yaptığını elbette savunmuyorum. Zaten nasıl eleştirdiğime bazı videolarımda şahit oldunuz. Birkaç gün Instagram kapandı diye hayata küsenler oldu. Sanki oyuncak bebeği elinden alınmış bir çocuğa döndüler. Basitçe ifade etmek gerekirse onların peşinden gitmemize neden olan şey mutluluk vaatleridir. Sahilde kokteyllerin tadını çıkarırken, sosyal medya sayfalarımızdaki yorumları ve beğenileri toplarken, tekne dolusu insanın bize taptığı bir dünyanın hayalini kuruyoruz. Bu ne kadar harika bir his olmalı. Bir süreliğine böyle bir yaşam harika olabilir. Ama sonunda buna alışır ve artık çok daha büyük bir fiyat etiketiyle gelen temel mutluluğumuza geri döneriz. Epiktetos bu dışsal mallara pek itibar etmezdi. Onları zayıf, kölece ve en önemlisi kontrolümüz dışında olarak tanımlamıştır. Zenginlik ve şöhret gibi şeylerin peşinde koşarken, bir anda elimizden alınabilecek şeylerin peşinde koştuğumuz için güvenilmez olanın peşinde koşarız. Ayrıca bu şeylerin peşinde koşmanın önemli bir bedeli vardır. Pek çok kişinin ödemeye razı olduğu bir bedel. Ancak bunu yaparken çok şey feda ederler. Örnek olarak, olimpiyat oyunlarında zafer kazanmak isteyen birini düşünelim ki bu, bugün hala başarılı olunması halinde büyük saygı uyandıran bir uğraş. Ama aynı zamanda yapmamız gereken fedakarlığı ve bunun bize ne ölçüde fayda sağladığını da düşünmeye çağırıyor. Alıntı yapıyorum. Kurallara uymalı, bir diyete boyun eğmeli, yemeklerden kaçınmalı, bedeninizi isteseniz de istemeseniz de belirli bir saatte sıcakta ve soğukta çalıştırmalı. Soğuk su, hatta bazen şarap bile içmemelisiniz. Kısacası kendinizi bir hekime teslim eder gibi efendinize teslim etmelisiniz. O zaman savaşta bir hendeye atılabilir, kolunuz çıkabilir, bileğiniz dönebilir, toz yutabilir, kırbaçlanabilir ve sonuçta zaferi kaybedebilirsiniz. Alıntı sonu. Peki tüm bunlar buna değer mi? Marcus Aurelius'un dediği gibi sadece birkaç dilin şakırtısı için böylesine bir zahmete girmek akıllıca mı? Özellikle de halkın övgüsünün kaypak olduğunu ve göz açıp kapayıncaya kadar halkın utancına dönüşebileceğini düşünürsek. Epiktetos, bu tür şeyler tutarlı değildir diyor.
Ve sadece kendi kontrolümüzde olan şeylerin peşinden gitmeye değer olduğunu vurguluyor. Bunlar hoşnutluk, neşe, doğru eylem, sükunet ve itidal gücü gibi içsel niteliklerdir. Gerisi abartılıyor ve arka planda kalmalı. Epiktetos tekrar tekrar şeylerin ne olduğu ile zihnimizde onlara dair sahip olduğumuz görünüm arasında ayrım yapar. Örneğin, sevdiklerimizi nasıl gördüğümüz ile onların gerçekte ne oldukları arasında bir fark olduğunu söyler. Bir adam karısını ve çocuklarını diğer tüm eş ve çocuklardan daha eşsiz ve arzu edilir olarak görse de, onlar da herkes gibi birer insandır. Zihnimizde nasıl göründükleri onları bizim için özel kılar, bizim yargımız olmaksızın kendi içlerinde ne oldukları değil. Bu mantığı dışsal olan her şeye uygulayabiliriz. Peşinden koştuğumuz nesneyi bu kadar cazip kılan nedir? Nesnenin kendisi mi? Yoksa o nesneyi algılama şeklimiz mi? Sıklıkla ve şaşırtıcı olmayan bir şekilde, istedikleri şeyi sırf herkes istediği için isteyen bir koyun sürüsüyüz. Ayrıca herkesin istemediği şeyi, yani kaybeden olmayı da istemiyoruz. Şimdi, başkalarının istediğini istemek doğası gereği yanlış değildir. Pek çok durumda çoğunluğun peşinde koştuğu şey, sağlık ve refah açısından faydalı olabilir. Ancak diğer pek çok durumda öyle değildir. Herkesin peşinde koştuğu şeyin peşinde koşmamanın daha iyi olup olmayacağını belirlemek için biraz bilgelik ve sağduyu gerekir. Zaten o bilgeliğe ya da en azından sağduyuya sahip olsaydık, yirmi küsür yıldır sömürülmez, kendi ülkemizde sığınmacı gibi yaşamazdık. Epiktetos mutluluk ve özgürlük halini her şeyden üstün tutmuş ve bunu engelleyen şeyleri bırakmaya istekli olmamız gerektiğini belirtmiştir. Bu, başkalarının gözünde kaybeden olduğumuz anlamına geliyorsa öyle olsun. Kaybeden olmanın nesi bu kadar kötü? Bu gerçekten talihsiz bir kader mi? Yoksa başkaları öyle kıldığı için mi talihsiz olarak algılıyoruz? Diyelim ki temel ihtiyaçlarımızı karşılayacak kadar paramız var ama hayatın diğer alanlarında hemen hemen hiçbir şeyimiz yok. İlginç sosyal çevrelerimiz yok, partnerlerimiz yok, sosyal medyada takipçilerimiz yok ve çalıştığımız işler de harika ya da benzersiz değil. Sonuç olarak insanlar bize kaybedenler diyor ve bu da bir şekilde bu gözlemi yapanlardan daha aşağı olduğumuzu ima ediyor. Başkaları tarafından daha az olarak algılanmak insanları korkutur. Çünkü bu egolarına, yani kendileri hakkında anlattıkları hikayelere doğrudan bir saldırıdır. Ancak kişi, belirli dış koşullardan yoksun olduğu için gerçekten daha mı azdır? Zengin ve ünlü biri, fakir ve tanınmayan birinden daha mı iyidir? Epiktetos'un mantığına göre böyle bir akıl yürütme oldukça saçmadır. Alıntı yapıyorum. Bu akıl yürütmeler birbiriyle bağlantısızdır. Ben senden daha zenginim, o halde ben daha iyiyim. Ben senden daha güzel konuşuyorum, o halde ben daha iyiyim.
Bağlantı daha ziyade şudur: ben senden daha zenginim, o halde benim mülküm seninkinden daha büyüktür. Ben senden daha güzel konuşuyorum, o halde benim üslubum seninkinden daha iyidir. Ama sonuçta siz ne mülk ne de üslupsunuz. Alıntı sonu. Dış koşullarımız, stoacı bir bakış açısından gerçekten önemli olan içsel esenliğimiz hakkında pek bir şey söylemez. Yine de bunları çok önemli buluyoruz, öyle ki kitleler tarafından daha az değil de yeterli olarak görülmek için mutluluğumuzu ve özgürlüğümüzü feda etmeye hazırız. Yani, tekrar ediyorum, kaybeden olmak kendi başına kötü bir şey değildir. Önemli olan bizim ne yaptığımızdır. Halkın övgüsü, itibarı ve başkalarının değerlendirmelerini oldukları gibi. Yani kaypak, güvenilmez, çoğu zaman değersiz, yanılsama ve sahte görünüşlere dayanan ve tamamen kontrolümüz dışında olan görüşler olarak görürsek, bunlara kayıtsız kalmayı daha kolay bulabiliriz. O zaman, kaybeden olmanın korkunç bir şey olmadığını fark ederiz. Kaybeden olmak mutlu ve özgür olma becerimizi engellemez, olmamak için çok çalışmak engeller. Alıntı yapıyorum. Ölüm, sürgün ve korkunç görünen diğer tüm şeyler her gün gözünüzün önünde olsun ama en çok da ölüm. O zaman asla aşağılık bir düşünceye kapılmayacak, hiçbir şeye hevesle göz dikmeyeceksiniz. Alıntı sonu. Hangi yöne gitmeye karar verirsek verelim, yine de bir bedel ödemek zorunda kalacağız. Asıl soru şudur, hangi bedeli ödemeye hazırız? Epiktetos bu iki seçenek arasında net bir ayrım yapar. Ya filozof olun ya da bayağılardan biri. Bayağı olmanın, çoğu insanın seçtiği seçenek, bir bedeli vardır. İçsel esenliğimiz. Zenginlik ve övgü gibi arzu edilen şeylere ulaşmak için gereken bedeli öderiz. Yani özgürlüğümüzü, sağlığımızı ve iç huzurumuzu fare yarışına katılmak ve Jones'lara ayak uydurmak için değiştiririz. Filozof olmak, muhtemelen bayağıların istediklerine sahip olmamanın ya da en azından onların peşinden gitmemenin bedelini ödemek anlamına gelir. Dolayısıyla büyük olasılıkla çok ağırbaşlı, silik, basit, dışsal zevklerden yoksun bir yaşam tarzı sürüyoruz. Pek çok kişinin gözünde arketipik kaybeden. Ancak Epiktetos'a göre gerçek bir filozof, iç huzuru ve mutluluğu her zaman diğer her şeyin, hatta iş, para ve açlığın bile üstünde tutar. Alıntı yapıyorum. Eğer gelişmek istiyorsanız şu tür gerekçeleri reddedin. İşlerimi ihmal edersem gelirim olmaz, hizmetçimi düzeltmezsem kötü olur. Çünkü açlıktan ölmek, keder ve korkudan azade olmak, tedirginlik içinde refah içinde yaşamaktan daha iyidir ve hizmetçinizin kötü olması sizin mutsuz olmanızdan daha iyidir. Alıntı sonu.
Ancak bu biraz aşırı gelse de, Epiktetos en azından gerçekten değerli olduğunu düşündüğü şeylere öncelik verme konusunda tutarlıdır. Hiçbir şey tarafından fethedilemez olmak için her şeyi kaybetmeye istekli olmalıyız. Tutunduğumuz herhangi bir dışsal şey, en önemsiz şey bile, otomatik olarak zihinsel durumumuz üzerinde güç sahibi olur. Tüm bunları geride bırakmak zorlu bir yoldur. Birçok engelle, çok az dış karşılıkla ve hatta kayıp ve dirençle doludur. Alıntı yapıyorum. Rahatınızdan vazgeçmeniz, çok çalışmanız, insanları geride bırakmanız, önemsiz kişiler tarafından hor görülmeniz, alay edilmeniz ve tanınma ve mevki söz konusu olduğunda en iyi ihtimalle kırıntılar almanız gerekecektir. Hem de her konuda. Bu bedelleri düşünün ve barış, özgürlük ve huzur kazanmak için bunları ödemeye istekli olup olmadığınıza bakın. Eğer istekli değilseniz felsefeden uzak durun, alıntı sonu. Yani diğer insanların gözünde bir zavallı mısınız? Size gülünüyor ve hatta hor mu görülüyorsunuz? İlk bakışta bu korkunç bir şey gibi görünebilir. Kaybeden olarak tanınmak zayıf ve acınası bir durum gibi görünür. Ancak bunun avantajları da vardır. Yani başkalarının kurallarına uymayız ve aksi takdirde Epiktetos'un daha önemsiz şeyler dediği şeylere sırf yeterli görülmek için harcayacağımız enerjiyi muhafaza ederiz. Kısacası kaybeden olmak, kaybeden olmamanın bedelini ödememek gibi bir avantajı da beraberinde getirir. Ve ironik bir şekilde bu bir kaybedeni kazanan yapabilir. Epiktetos'un sözlerinden yola çıkarak, kişi neyin gerçekten faydalı olduğuna karar verecek bilgeliğe ve övgü, zenginlik, güç ve sosyal statü gibi şeylere aldırmadan buna tutarlı bir şekilde bağlı kalacak güce sahip olmalıdır. Kendisinin de belirttiği gibi, bir general, bir senatör veya bir konsül olmak değil, özgür olmak isteyin. Ve buna giden tek yol, kontrolümüz dışında olan şeyleri küçümsemektir. İzlediğiniz için teşekkür ederim.